Kardeşlerim, çok esef verici, çok üzücü bir durum. Kur'an'a dönmeliyiz. Yahu lütfen bu sözümü lütfen bir kere daha düşününüz. Çocuklarımızı Kur'an kursuna gönderdiğimiz güzel bir şey ama biz de Kur'an ehli olmalıyız. Yani çocuğumuz hafız olacak diye uğraşırken biz niye günde iki sayfa Kur'an okuyup yatmayalım? Yani bu çocukların kitabı mıdır sadece? Ya, ya da buluğ çağına gelene kadar mı insanlar Kur'an'la meşgul oluyorlar? İşe atlayınca veyahut da hayat sıkıntısı, stresi çoğalınca yani Kur'an okumasa da oluyor mu insanlar? Böyle mi anlayacağız diye düşünelim. Anneler, babalar olarak elhamdülillah memleketimizde çok büyük Kur'an öğrenme, Kur'an'a dalma fırsatları var. Bu fırsatları değerlendirelim. Kardeşlerim, Allah yüzlerce binlerce kere muhafaza buyursun.